Dokayı bir gelir Ufuk.
Gelir gelir. Geldi. Of. Çok aşağıda oldu bunu. Şöyle yapsak.
Gençler bundan sonra devam edecekse bir mola verelim, ben bir namaz kılayım.
Verelim.
To locate a bomb.
Ben de beşinci saatteyim artık.
üç saniye.
Şu yayını bir keseyim de. Geliyorum Murat.
Sen sakla şuraya.
Yok ben sakladım.
Koydum ben oraya.
Koydum nokta belki son.
Be advised your
Aha. Tamam, bu da olur. Bu da olur.
Lol.
<laughs> Yakaladım.
ten seconds.
Uh.
Bakın ayı mı jaguar mı o?
Jaguar.
Five seconds to go.
Bilmiyorum ki.
Karşıdaki ayı.
Neye bindiğini bilmiyor mu? İnsan bilir mi?
Ayı ayı.
Located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
İkisi de ayı.
Yok lan, o Jaguar gibiydi.
Burada spawn olabilir.
Oo, Goyo'ları varmış.
Çağrı isteyen söylesin.
Oğlum burası çok kalabalık. Ben buradan
Ver.
İstiyor musun?
Yok. Evet.
Ver.
Geldi. Çağrı geldi.
ayıymış lan. Harbiden ayıymış. Ha, biz drone attık.
Bir çağrı daha gelsin mi? Murat geliyor. Çağrı geldi.
Adam içeri girmiş.
Ben dikkat dağıtayım.
Murat'tan baskın şov.
İnşallah Murat'ı kör etmemişimdir ya. Ettim mi?
Murat'a desteğe geldik.
Adam var burada.
Göstermeyeyim mi?
Bir de benden. İki oldu.
Kuralım hocam.
Şimdi?
Vuralım kekem.
Must recover the defuser.
Evet arkadaşlar. Adam
Aferin.
Diffuser düştü abi.
kütüphanede.
<laughs> Amına koyayım seni.
Kapkan.
Yani.
<laughs> Ve bacanak telefon lazımdı bana. Attın aşağı.
Yusuf alacak şimdi onu. Alamadı.
Kameraları alıyorum. Kameraları aldım.
Been recovered.
Yusuf şuraya şuraya kuruver gel.
Git öte yanına kur.
Kur.
Ya bir saniye.
Tamam onu ben varım gel. Buraya Allah aşkına. Allah'ın adını verdim. Ay Murat'a geldi.
Beni kör etmeyin oğlum ya.
Kör oldum.
Pardon. Pardon.
Ya bırakın benim diffuser şeyimle ölsün ya.
Amına. Kendimi yem ettim adam kill alsın diye beyler.
Ben de öyle.
<laughs>
Baskın böyle yapılır.
Of.
yüz yetmiş son otuz sekiz izlenme. Hadi. Rekor üç yüz sekiz miydi, üç yüz on sekiz miydi ya?
Ya üç yüz on sekiz ise de kabul, üç yüz sekiz ise de kabul kardeş, boş ver.
Neresi? Yine yukarısı olabilir.
on kişiden sıkıntı olmaz.
Tamam.
Şimdi sen şey olmadığın için anlaman o oluyor. Mesela ben hala dört ile beşteyim.
Need to use your drone to locate a bomb.
Onda kurban kesiyorsun.
Adam
Doğru.
Aşağı boş.
gene aynı yer.
Drone has located a bomb.
Kim o? Mute muydu o? Castle.
Castle castle. Kaçamadım.
Bu sefer orayı sağlam tutarlar ama.
Öbür taraftan rushla sen de.
Ne?
Onu yapmayı planlıyorum.
Biz buradan yine geliyormuş gibi yapalım. Bir iki ölelim falan.
Büyük ihtimalle öyle olacak.
Ten seconds.
Teşekkürler Akın kamera için.
Insertion in five seconds.
Big Salt. Bro. Karşı tarafın isimleri
Şurada kamera varmış. Dikkatli olun.
Bomb location and defuse it.
Bana bomba nasıl geldi ya? Fuck this shit.
Beyle.
Ben bu bombayı düşürürüm acaba. Ben size net söylüyorum.
çağrı isteyen olursa söylesin.
Sonra bas.
Geliyor. Geliyor. Geldi. Orta katta çok kişi var.
Şanslıydı bu.
Akın çok güzel düştü lan. Hadi bakalım.
Çok şanslı burada ya.
Arkandayım.
Ya nasıl bıçak değil bu ya?
Ölüye sıktım galiba.
Öldü lan o.
<laughs> Ölüye sıktım galiba.
<laughs> Öldü amına koyayım, ne yapıyor?
Ö ölüye saygın olsun.
<laughs>
<laughs> Gerildim. Oo C dört. Oo severim.
Biri bana bunu anlatsın kurban olayım ya.
Dikkat et, üstü açık Yusuf.
Bakıyorum, üste bakıyorum zaten. Merdivende mi lan bu?
Hep destek, tam destek. Hop.
Burada.
Hop.
Hop, kamerayı da kırdım.
Hemen ekliyorum hızlı bir şekilde. Sizdeyiz gençler.
Evet. Hiçbir şey yok.
Bir şey geçti lan önümden.
Heh, buldum bir tanesini.
Nereye geçti?
Burada adam.
Yana.
Tamam. Gösterir mi?
Murat alacak onu da bence.
Kayıt piyanoda arkadaşlar. Kayıt piyano.
Yusuf. Flash atacağım. Bir daha.
Dedim ben.
Operator standing.
Ay anası satayım. Adam
Ara kapı.
Flash atacağım.
karşıda. Adam karşıda.
Ara kapı.
İşaretledim, spotladım. Geçti, orada değil. Diğer B'de.
Burada mı?
Arada.
Ara kapı.
Evet.
Ara kapı.
Solda. Solda Yusuf.
Heh. Ara lan.
Şey Ufuk.
Ufuk arada.
Sol.
Ara oğlum.
Tamam kankam, tamam.
Diğer sol.
Tamam oğlum.
Friendly, last operator standing.
Ya bir kişi var amına koyayım, o da işaretimizde ya.
Sağdan ses alıyorum ya. O zaman yanlış aldım sesi.
Ne oluyor lan?
Evet.
Gırtlak çekti.
Tel. Pardon.
Tarayarak.
Ben sikeyim şimdi.
Solunda.
Nasıl headshot değil o ya?
Op four eliminated all friendlies.
Abi.
Hmm.
Benim salaklığım oldu.
Pardon.
Murat sinirinden kötür mü olacak şimdi? Şimdi aşağıya alacaklar. İşin rengi değişiyor.
Ee, Akın. Ne alacaksın?
Ne istiyor?
Kalimali? Açabilir misin Görkem?
Olur.
Görkem olur musun yani?
Denerim. Görkem alınmaz. Görkem de olur.
Hadi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Ne la?
Drone to locate a bomb.
Azami yukarı kaçtı.
Your drone has found a bomb.
Hayır ya. Hiç alakası yok.
Ağlama.
Ağlama mı?
Evet.
Kayıt da var. Kayıt değilmiş.
Jäger o.
Nasıl rakip tespit edilmedi amına.
Hmm. Benim o bıçağım nasıl boşa gitti beyler.
Insertion in ten seconds.
Mute.
Five seconds.
Bu kim amık?
Mute. Sonuncu da mute.
Located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Hadi bir spawnla gel buraya. Hadi.
Mute aldı beni şeyi, drone'umu.
Ufuk gelecek mi?
Kankam şurada Jäger vardı. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Ölmeden gelmeye çalışıyorum. Evet. Geliyorum.
Gençler şurada mute var.
<clears throat> Geldim. Evet, mute alabilecek var mı? La oğlum.
Uf, efsane F P S yiyorum şu an.
Yanlış tarafı açmadım değil mi ya?
Tamam, elektrikleri yok bunların. Orası açılacak.
Evet.
Mute var. Ama bastın zaten değil mi?
Ya diğer tarafa bakan nerede ki o adamlar amına koyayım bizim adamlar ya.
Lan oğlum şeyleri patlatma.
Patlamaz ya.
Yusuf gir oradan sola bak. Geç oradan. Yavaş yavaş ses çıkarma. Birisi o arada. Biri de tam sağında.
Akın drone'dayım, üstüne dikkat et. Jäger var. iki tane.
Lan bekliyormuş be.
Benim şey bir işe yarıyor mu? Mira camına.
Evet evet evet.
Evet yarar.
İkisi de orada. Tubara da orada. Mire de orada.
Hah.
Hayda. Tüh. Jäger var.
Oğlum kırsana oğlum Jäger'ı.
Jäger önde.
Tam alt, altında
Nerede oğlum Jäger?
Bir yerde.
yerde.
İki tane var ama bekle. Bekle. Şimdi dene.
Ölmedi.
Sis atıp kurmayı yer mi? Oraya atma la.
Ay amına koyayım.
E, kör oldu adam.
Kurmanız lazım. Sis geçecek.
Down to one friendly. The defuser is now secured.
Sanki merdivende. Bilmiyorum.
Seconds left.
Geçen ben yaptım. Hadi. Vur şunu.
<laughs>
Defuser has been secured. You must recover the defuser. We have been eliminated.
Yapsan yapardın aslında.
Hayırlısı be.
Taba basınca ben bir gariplik görüyorum.
Değil mi? Bıraksak mı artık ya bu gecelik?
Nasıl istiyorsanız.
Sanki.
Ben bir doyuma ulaştım gibi çünkü.
Castle. <clears throat>
Secure the area. Keep the bombs protected.
Lan.
Nasıl spotlandık lan biz?
Hadi canım. Alalım onu oradan.
Arka taraf reinforcelanıp şey olsun. Elektriklensin. Banyoya bakan.
Down to five.
Aldım drone'u. Merdivene mi atacağım Mozbil?
Hı hı.
You must protect your bombs from being defused by Op four.
Saydın içindeki ana cama gelen olursa ya da ikili camlara gelen olursa söyleyin.
Tamam. Yusuf'a headshot atıyordum amına koyayım. Ya da kafasına.
Ya siktir gitti ya.
Murat götür beni.
Kanka aşağıda. Neredesin sen bir bakayım. Evet. Çık kankam orada yukarıda. Oğlum o nasıl dönüyor vuruyor ya?
Nereye açtılar?
Ne bileyim aga, anlamadım ki. Götü dönük değil miydi bana?
İki, iki kişi balkon. Balkon giriyor.
Oy. Hadi bir daha. Camına dikkat.
Yusuf oraya gidip bir C dört oraya atsana.
Mozbil. Bil camına dikkat lan.
Tamam.
Nereye?
Yusuf solunda. Solunda Yusuf sol. Neyse Akın gitmiş. Tamam. Camda, ana camda.
Okey.
Yusuf aşağı git. Aha oradan git.
Yaptırma la.
Oradan git kekem. Yo yo onu vurduracağım. Atla oradan.
<laughs> Ben dikkat
Koş
Koşarak git aşağı
çekeyim.
koş koş aşağı.
sağdan.
Dikkat
Garaja.
Sağdan. Sağ sol.
çekiyorum.
Sağ sağ sağ.
Daha aşağı.
Oradan değil. Geri gel. Geri gel. Sol. Sol geri.
Sol aşağı.
Sağ geri. Bak bir dakika. Geri dur. Bir dakika. Geri dur. Sol sol.
Daha geri.
<laughs>
Hareket etme. Sol. Evet git oradan yavaş yavaş.
İndi indi
Sağa dön.
Daha aşağı.
indi.
Mer
İnmedi, tamam, devam devam devam.
Git oradan.
Karşı kapından dışarı çık, yukarı bak. Sol yukarı, klavye yukarı.
Sol, sol yukarı. Yavaş çık. Yavaş.
Tel dövüyor.
Tepeye bak. Tamam geri gir. Geri gir. Geri gir.
Yeterli.
Çık yukarı şimdi.
Ya piyanoda. Seri. Ya
Sağda.
Pardon.
canı çok az ya.
Yavaş.
Sen de o.
Evet.
Yusuf orada.
C dört at sağ tarafına doğru.
Last operator standing.
Ah be.
Duruyor. Çık oradan sağdan. Seri git.
Op four has placed your bomb.
Ya şey var, Nomad var.
Destroy.
O adam tam sağında bak.
Sol, o sağında aynen.
Karşında.
Solunda.
Şimdi sol.
Last operator standing. Defuser located.
Dışarıda bak.
Protect the bombs. Disable the defuser.
Oy. Bu adamı bir bildirelim
Pardon.
Bu ipnede bir şey var ya.
ha.
Failure.
Değil mi?
Evet.
Pardon gençler.
Yok yok bak sıkıntılıydı kanka.
Yok kanka bence. E tabii canım o şey olsun. Bildirelim tabii ki de. Asla es geçmeyelim.
Ama taba basmadan yaparsanız.
Yusuf kaydı biliyorsun.
Secure the bombs.
Neyini biliyorum. Yukarı mı gideyim?
Şura.
Gösterdiğim videodaki gibi mi yapsanız?
Hatırlamıyorum ki. Kamera gördü beni bu arada. Yapayım mı gene de oraya?
Abi yukarıdan koysana. Şöyle at.
Kamera gördü o yüzden.
Ten seconds to insert.
Okey.
Nereye gitti la o?
Aa hatırladım lan senin nasıl yapmayı.
Geç kapatın.
Five seconds.
Hiç kapanmamış.
Op four has located the bomb.
Buradaki hatch de kapanmamış. Ben gitmeye çalışıyorum.
Gitme.
Gitmeyeyim mi? Tamam hadi.
İşaretlesene bir abi.
Burada.
Azami burayı kapatmayacağım. Azami'miz nerede?
Yukarıda hatch kapatıyor çocuk.
Hayda.
O gelene kadar maviyi koruyacağız ya. Yapacak bir şey yok.
Bütün kameralar alındı.
Burayı kırdılar.
Neresi orası?
Kapıyı, yan kapıyı.
Arka kapı. Arka kapı.
Senin şu çıktığın var ya.
Buranın elektriğini aldılar. Buranın da elektriğini alıyorlar.
Bakın ben gördüm onu.
Lül. Lül.
Çok güzelsiniz.
Bence ora bitmiştir artık. Yok daha
Buradalar.
İçeriye şey girdi.
bitmemiş.
Twitch drone'u girdi.
Bravo drone'a girdi.
Pardon.
İçeri drone'u girdi. Kısaca.
Maviyi kapattın mı Akın?
Kapattım.
Evet.
Gibi.
Elektriğe değdi. Hala değiyor.
Ananı sikeyim senin.
Of kapıda.
Tüh.
Mer merdiven, ana merdiven. Yusuf.
Murat Kali. Yok.
Çok güzel lan.
Bir şey, biri daha var orada.
Evet kapıda.
Lan ark tepemden girmiş şerefsiz açmış.
Friendly, last operator standing.
Tependen mi? Ha. beş dakika yok.
İşte oynuyor zaten.
Bitti.
Bak.
Maviye kaçtı göt.
Bak duruyor yavşak. Drone var ayağının yanında.
Op four is defusing a bomb. You need to disable their defuser.
Nerede lan o piç?
Merdivende.
Located.
Merdivendeydi.
Protect the bomb.
Diğeri merdivende.
Merdiven.
Last stop standing.
Ah be.
Hadi be dedim yaptı.
Were eliminated. Mission failed.
Hadi iyi geceler o zaman herkese.
Ya hadi iyi geceler.
Uzda.
Nazar boncuğu diyelim.
İyi geceler.